Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çömlek yapımına gidiyorum. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar az kaldı. Geldi sayılır.
<laughs>
Gidelim gidelim.
Gelmiş, ne kadar güzel. Aç bakalım. Burası tamamen bir hobi evi. Çok güzel. Her şey yapılabiliyor değil mi?
Bunları ablam yapmıştı.
Evet, bunları boyuyorlar burada. Çok güzel. Gel biraz gezelim.
Orada sandık var.
Evet.
Anne babaannemin de bunlardan var.
Evet. Evet, çok güzel. Belki bunlardan da yapmaya geliriz.
Ay. Neyse bırakalım arkadaşlar.
Brokoli, brakoni.
Neyse hiç vakit kaybetmeyelim artık yapalım. Aşırı heyecanlandım çok güzel.
Hadi bakalım.
Ben diyor yola gideceğim, sen
Gidelim.
Ay anne bak ne göstereceğim.
yapayım.
<laughs> Raflara bak, çok güzel.
Bak.
Sanki Cumhurbaşkanlığında çalışıyorum.
Evet. Bu da var. Maymun.
Ne kadar güzelsin ama sen de ya. İsmin ne senin? Tanışalım mı?
Rabia.
Rabia mı?
Evet.
Çok güzel de bir ismin varmış Rabia. Dur saçlarımızı da çıkartalım. Süslülüğümüz de bozulmasın değil mi Rabia? İyi misin?
Burada neler yapılıyor başka çocuklar için?
Burada seramik kursları oluyor çocuklarımız için. Ahşap boyama kursları oluyor. Hepsi oluyor.
Oluyor mu?
Rabia hoş geldin tekrar.
İnşallah.
Nasılsın? İyi misin?
İyi.
Sen bugün seramik sanatçısı olmaya mı geldin?
Evet.
Çömlekçi kız mısın sen yoksa?
Evet.
Güzel çömlekçi kız olsun senin adın, tamam mı?
Tamam.
Bismillah. Aha. Gazı verdim.
Tamam, gel bakayım, kollarını tam sıvayım ben senin. Hiç aşağıya gelmeyeceğinden emin olalım. Rahat et, tamam mı? Çünkü çok şıksın Rabia. Üstünü kirletmiyoruz değil mi? Güzel kızların üstü kirletilmez değil mi?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Üçüncü sınıfa.
Kaça?
Üçüncü sınıf.
Harikasın. Evet. Şimdi Rabia bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
Şimdi bu makinenin adı ne biliyor musun?
Ne?
Çömlek makinesi. Bu makinayla çömlek yapılır. Biz şimdi seninle çömlekçilik yapacağız, tamam mı? Bu makine Rabia bak böyle açılıyor. Bak şimdi ortaya. Bak dönüyor, gördün mü? Gördün mü? Bak bu da en hızlısı Rabia. Gördün mü? Şimdi çömlek sanatçısı olmak için ne yapılması gerekiyor biliyor musun?
Hayır.
Bilmiyorsun değil mi?
Evet.
Göstereyim mi sana ne yapılması gerekiyor? Şimdi avuçlarını aç Rabia böyle. Evet, böyle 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 böyle.
Değil mi?
Evet, evet. Üstünde. Evet, harika. Hadi özgürce çamur olalım.
Evet.
Önce çömlek sanatçısı çamur olur. Elleri falan böyle hep çamurlu çamurlu olur.
Gördün mü?
Anne <laughs> çok güzel.
Çamur nasıl? Çok yumuşak, güzel değil mi?
Evet.
Bu çamurun ismi ne? Onu biliyor musun Rabia?
Yok.
Menemen kırmızı çömlek çamuru. Neymiş adı Rabia?
Menemen, çömlek, çamur.
Evet, kırmızı çömlek çamuru. Evet, şimdi makinemizi de tanıyalım. Bir de böyle, bir de böyle, bir de böyle. Hadi eğlenelim biraz da. Evet. Daha sonra böyle böyle.
Ya çok güzel.
Evet. Tekrar böyle böyle. Hissediyoruz değil mi? Döndüğünü bak tuttuk. Gördün mü? Bunun adı ne biliyor musun? Torna. Çömlekçi tornası. Biz şimdi Rabia çömlekçi tornasıyla çömlek çalışması yapacağız. Neyle yapacakmışız?
Çömlekçi.
Tornası. Çamurumuz bu.
Hı.
Şimdi bak çamuru böyle tutmanı istiyorum. Böyle hissetmeni istiyorum, tamam mı? Al bakalım.
Tamam.
Evet. Evet, hissetmeni istiyorum. Kapat gözlerini. Evet, hissedelim, hissedelim. Avuçlarımızda böyle sımsıkı hissediyoruz çamurumuzu.
Onun dokusu çok güzel dokusu.
Dokusu çok güzel değil mi?
Evet.
Şimdi bunun tam ortasına bunu ben koyacağım ama bir şartla koyacağım.
Ne?
1, 2, 3 diyeceksin. Sen bağıracaksın, tamam mı? 3 diye.
Niye?
Sesin az çıkarsa başlamıyoruz. Çok çıkarsa başlıyoruz. Anlaştık mı? 1, 2,
1, 2,
3, bağır.
3.
Evet, harika, harika vurduk. Hadi bakalım Rabia, evet. Vuralım böyle. Böyle vur bakalım Rabia.
Böyle.
Evet, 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 evet. Zemine çamurumuzu ne yapıyoruz Rabia?
İşte
Yapıştırıyoruz. Şimdi Rabia elini bana ver, avuçlarını bana ver. Tekrar, evet. Şimdi bu elini benim elimin üstüne koy. Bu elini de çamura koy. Şimdi alıştıracağım. Bak şimdi avuçlarında çamurun döndüğünü hissedeceksin, tamam mı? Bak gözlerine, evet, çamuru hisset avuçlarında. Şimdi Rabia, iki elinde böyle tut bakalım çamuru. Evet. Hadi bakalım küçük çömlekçi. En mutlu olduğun yer neresi? Mesela deseler ki sana, hadi bakalım en mutlu olduğun yere gideceğiz deseler nereyi tercih edersin Rabia? Nereyi tercih edersin?
tatil tercih.
Tatil mi? Tamam. Yine bir hayal kuracağız, tamam mı beraber?
Ne hayal?
Söyleyeyim. Şimdi bungalov evlere aileler gelmişler, tamam mı?
Hı?
Böyle çocuklarla beraber gelmişler. Anneler, babalar, çocuklar var, arkadaşların falan var senin. Ama orada sen bir çömlek sanatçısısın. Tamam mı? Çömlek makinen de var. Şimdi çömlek öğreniyorsun ya.
Evet.
Kendini böyle geliştirmişsin, geliştirmişsin. Artık çömlek sanatçısı olmuşsun, tamam mı?
Evet.
Şimdi orada bir şov yapacaksın. Herkes seni seyrediyor. Toplanmışlar. Aman Allah'ım diyorlar. Küçük bir çömlek sanatçısı gelmiş falan diyorlar. Böyle fotoğraf makineleri var, telefonlar var. Herkes seni merakla bekliyor, heyecanla bekliyor, tamam mı?
Tamam.
Tam böyle ortadasın. Hava da çok güzel. Böyle yemyeşilliğin içinde çok güzel bir yerdeyiz seninle, tamam mı? Şimdi orada Çömlek çalışmasına başlayacağız. Ama bunun için ne yapacağız biliyor musun? Şimdi oraya bir gitmemiz lazım. Gözlerini kapat Rabia. Kendini orada hisset. Şu anda az önce seninle konuştuğumuz yerdesin, tamam mı? Evet. Aman Allah'ım diyorlar. Ne kadar güzel bir kız diyorlar. Ne kadar güzel bir sanatçı diyorlar sana, biliyor musun? Evet. Çamur avuçlarını hissediyor musun güzel? Rahatlatıyor değil mi avuçlarını? Harika. Harika. Şimdi tekrar Samsun'a gelelim. Açtık. Şimdi tekrar tatile gidelim. Hadi tekrar tatile. Tekrar tatile. Evet. Evet. Avuçlarında çok güzel hisset çamuru. Tamam mı? Bak bak, annesi kapatıyor bile Rabia. Oho! Rabia neler yapıyor?
Kapandı.
Elimizle Rabia. İki elimizle yapıyorduk. Hani parmaklarımızı içine alıyorduk. Evet, evet, evet. Çok güzel. Şu hareket çok doğru bir hareket.
Evet.
Evet. Aa, bak.
İnanılmaz.
İnanılmaz.
Rabia.
Ay resmen. <laughs>
Vallahi.
Evet. Şimdi Rabia tekrar tut sen. Hiç sıkma ama, tamam mı? Sadece tut. Bu senin kalemliğin, tamam mı Rabia?
Sen burada mı kalacak sandın?
Hı. Şimdi Rabia bir bırakalım onu, model de verelim. Bu tuttuk ya. Bak şimdi ben bir kere gösteriyorum. Ondan sonra sen yapacaksın, tamam mı? Bak bunu böyle yukarıya doğru al. Bak çizgiler olacak, tamam mı? Model olacak. Al bakalım.
Hafif yap ama.
Evet. Çok bastırmadan. Evet.
Yukarıya doğru mu böyle?
Yok, sen aşağıdan yukarı doğru tutacaksın sen sadece bak. Evet böyle. Gördün mü? Hadi yap bakalım. Evet. Anneye de bak. Evet. Harikasın ama Rabia ya. Bu kadar da olmaz ki. Ya bu senin yeni kalemliğin, tamam mı bir tane?
Evet, koyacağız.
Evet. Dur.
Şöyle.
Bu elimden çıkar mı?
Tabii suyla hemen çıkacak.
Çıkar tabii ki.
Merhaba arkadaşlar, biz şimdi çıktık. Oradaki ablalar çok tatlıydı. Orada bir tane abi de vardı, o da çok tatlıydı. Bu arada bana abla çok güzel yaptığım için bunu hediye etti. Orada bir sürü harf vardı, annem de gördü. Dedi ki içlerinde R harfi var mı dedim.
Evet.
Sonra buldum. Abla da dedi ki istersen bu senin olsun, evde boyarsın dedi. Ben de aldım. Abla çok tatlıydı oradaki.
Çok teşekkür ederiz, değil mi?
Arkadaşlar kalemlik yaptık ablayla. İçi evet.
Kuruyunca daha net göreceğiz.
Sonra onu istersek boyayabiliriz. Size o zaman gösteririz arkadaşlar.
Evet.
Belki kuruduğunda. Boyarken de video çekebiliriz. Anne yüzün gözükmüyor bak. El salla.
<laughs>
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.